Merhaba sevgili güzel YouTube ailem, kanalımıza hoş geldiniz. Firuze Yorumcu ben sevgili güzel ailem. Yüce Rabbimin nuru, bereketi sizin ve sevdiklerinizin üzerine olsun. Dilerim kalben istediğiniz, dua ettiğiniz hacetlerinize, muratlarınıza tez vakitte sevinçli gözyaşları nasip etsin. Dilerim ayağınız taşlara değmesin, iyi insanlar çıksın yollarınıza. Biliyorsunuz çok uzun zamandır gıyabınızda okuyup hediye ettiğimiz, başlattığımız dua zincirine yeni katılan arkadaşlarımın da gıyabında okuyarak hediye ediyorum. Rabbim kabul etsin, yerine ulaştırsın. Ve biliyorsunuz ki on bir Fatiha Suresi, on bir İhlas-ı Şerif, Ayetel Kürsü, bir Fetih Suresi ismi azam dualarını sizlerin gıyabında okuyarak hediye ettim. Dilerim tez vakitte güzellikler, aydınlıklar, selametler sizleri bulsun inşallah sevgili dostlarım. Evet, bu video ne zaman karşınıza geldiyse siz size uyan mesajları alın. Enerji mesaj uymuyorsa rica ediyorum iptal edin. Bireysel değil kolektife hitabendir ama hepinize burada birer mesaj veriyorum. Bunu çok net hissederek söyleyebilirim. Aklınızdaki kişi iş, sağlık, hayatımız, akış yolumuzla ilgili sizlere olumlu ve olumsuz mesajlar veriyorum. Tabii ki siz size uyanları alın. Enerji mesaj uymuyorsa rica ediyorum iptal edin sevgili dostlarım. Ee, ve buradan da belirtmek istiyorum ki cumartesi, pazar veya pazartesiye kadar üç gün üst üste video gelmezse e, gerçekten çok yoğun bir süreçteyim. Bunu da buradan bildirmek istiyorum. Ama buradayım, sadece video gelmezse lütfen merak etmeyin diyerekten de bildirmek istedim sevgili dostlarım. Bakalım bugün kimlerle enerjim tutacak? O değerli vaktinize, zamanınıza, yüreğinize sağlık, yıldızınız yüksek, şansınız bol olsun. Dilerim her şey gönlünüzce olsun. Dua eder, dua beklerim. Durugörü hislerimle yorum yapıyorum. Kişi özel randevu şu an için vermiyorum. Süper teşekkür et tuşunu soran siz değerli dostlarım. Bakın en önemli bir detayı vermek istiyorum ki sokak hayvanlarımız ve en önemlisi ihtiyaç bölgemiz içindir. Yardım buradan yapılıyor ve bu tamamen YouTube'un desteğiyle beraber oluyor. Sadakanın miktarı olmaz. Amel niyete, niyet amele göredir. Sizler ne verirseniz Yüce Rabbim sizlere kat ve kat fazlasını verir. Bunu da buradan sizlere duyurmak istedim. Alma verme dengesi benim için çok önemli. Şimdiden de sizlere keyifli, huzurlu, sağlıklı, bereketli hafta sonu diliyorum ve Cuma'nın yüzü suyu hürmetine muradınız tez vakitte olsun diyorum. Hayırlı, bereketli cumalarımız olsun inşallah. Bakalım. Şöyle bir göstermek istiyorum. Buyurun.
Evet. Şu an baktığım zaman bakın biraz mola vermeniz gerekiyor. Biraz ara vermeniz gerekiyor. Biraz dinlenmeniz gerekiyor. Gerçekten o kadar çok düşünüyorsunuz ki düşüncelerinizle beraber takıntı yapıyorsunuz ve öfkeniz o kadar çok içinize atmışsınız ki yani bu öfke sizi hırçınlaştırıyor. Bir belirsizlik var. İkilemde kaldığınız konu var. Bu konu, bu belirsizlik her ne ise aklınızdaki kişi ya da hayatınızla ilgili bakın bir şeyler sizde ciddi bir şekilde öfke yaratmış. Aklınızdaki kişi sizi dinlemiyor ya da sizinle oturup sağlıklı konuşma yapmıyor olabilir mi? Bazı konuşmalar siz söylediğiniz sözleri ciddiye almadığını ve ciddi olmadığından da kaynaklı sizde bu, e, öfke olabilir. Ve şunu da belirtmek istiyorum ki ciddiyetsizliği kabul etmeme egosu ve gerçekten izin vermiyor. Bakın bunda bir ego var. Bu ego hiçbir şeye izin vermiyor. Aklınızdaki kişi kim olabilir? Hayatınızda biri varsa o, evladınız olabilir, eşiniz olabilir. Yani aklımızı kurcalayan, takılı kalan kimse, bakın kime niyet alıp dinliyorsanız o olabilir. Soruyorsunuz ya, ona dinleyebilir miyim, buna dinleyebilir miyim? Dinleyebilirsin. Kime uyarlıyorsan, baz alıyorsan. Şimdi burada e, konuşmalarını gerçekten dinlemeyen ve seni ciddi bulmayan, yani gülerek ya da farklı bir tavırla, hareketleriyle seni sinirlendirdiğini gösteriyor bana. Ve e, şunu da belirtmek istiyorum ki, yani burada ciddiyetsizliği kabul etmeme egosu izin vermiyor diyor ama seni de çok güçlü görüyor. Tuttuğun niyetine yoğunlaştım ve hissediyorum ki bu ilişkide ertelenmelerin gerçekten son bulması, beklenen bu artık güzelliklerin gelmesi niyetine diye sormuşsun. Ve beklenmedik aydınlanmalar hayatında e, burada güzel mesajlar gelecek diyor. Çünkü ay ile yıldız karşı karşıya çıkmış. Şöyle bir göstereceğim. Karşınızda aklınızdaki kişi. E, aydınlanmalar olacak diyor. Gerekli burada e, durum her neyse diyor. Senin de hoşuna gidecek, senin de egonu okşayacak şekilde gerekenler olacak diyor. Ve karşındaki kişi de gereken esnekli hareketleri artık gösterecek diyor. Zor zamanların artık burada imtihanların yavaş yavaş sona erecek diyor. Eğer ki bir ilişki üzerine dinliyorsan sona erecek diyor. Evladın üzerine dinliyorsan da tünelin ucundaki ışık görünmeye başlamış diyor. Ve her zaman da belirtiyorum, senin için de buradan evladıyla da imtihanda olan arkadaşım, dinleyicim, büyük bir ödül geliyor diyor. Tünelin sonundaki ışık göründü. Ayla yıldız karşı karşıya çıkmış. Özellikle burada bir otuz üç rakamı var. Bakın otuz üç gün olabilir, otuz üç saat olabilir, yaşımız olabilir, kapı numaramızdır. Bunlar çok önemlidir ve biyolojik olarak da şifredir burada. Evet, biri Ee, burada kara kedilik yapıyor. Bakın kara kedilik yapıyor. Yani kara kedilik yapıyor. Falda bir kedi yansımış. Rüyada da kedi yansısa biri kara kedilik yapıyor. Ee, fitneler, iftiralar ve tatsız bir şekilde eşinizle ya da ailenizle ayrı düştüğünüzü gösteriyor. İleride e, tekrar bakın ayrı düşmüşsünüz, ayrılmışsınız. İleride tekrar bir olur muyuz? Ya da evet ben eşimle ayrı düştüm. Tekrardan bir evlilik olur mu? Mutlu olur muyum? Sanki böyle bir arafta kalmış arkadaşımla da ayrı enerjim tuttu. Çok fazlasıyla düşünüyorsun ama ileride hak ettiğin, o talep ettiğin her ne ise diyor. Bakın eşinizle, dostunuzla evliyseniz şu an ayrı düşmüşsünüzdür. İftiralardan bir boşanma yaşanmıştır. Tekrar bir araya gelmek, tekrardan bir olmak istiyorsanız ama diyor ki ileride hak e, burada talep ettiysen bunlarla ilgili şans enerjin çok yüksek ve bu şansı da kendine çekeceksin diyor. Bir şeyler olacak. Aslında biten bir ilişki de olabilir. Mesela biliyorsunuz sevgililik dönemimizde her şeyi paylaşırız, beraber vakit geçiririz, aynı evi paylaştığımız kişi de olabilir. Ama diyor ki burada ileride şans senden yana olacak diyor ileriki günlerde. Bakın enerjiler değişecek diyor. Şans enerjini kendine çekeceksin diyor. Genç bir kişinin eğitimiyle ilgili burada faaliyetleriyle e, tanıklık, eşlik edeceksiniz, yol göstericisi olacaksınız ve şunu da belirtmek istiyorum ki sınava hazırlanma, istekli veya da burada bir şeye hazırlanmaya çalışan bir kişiyi istekli ve coşkulu, böyle güçlü bir şekilde konuşmalarınızla kendine getireceksiniz. Ya eğitiminde, ya sınav hayatında, ya da kariyerinde, ya da işinde büyük bir destek siz olacaksınız ve fazlasıyla bir hayır dua alacaksınız diyor burada. Görüyor musunuz kara kediyi nasıl durmuş aranızda? Bunu da bir göstereyim. Evet, e, şunu da belirtmek istiyorum ki fikrinize çok önem biri var. Çok fazlasıyla fikrinize önem veren biri var ve bu kişi gerçekten sizi dinliyor ve sizi dinlediği için de doğru yolu bulacak diyor inşallah bizlere. Evet. Sizden yaşça büyük bir kişinin desteği var. Babacan biri bu. Bazı konuda iş hayatınızda, kariyer hayatınızda çalışmıyorsanız bakın e, sizi koruyup kollayacak diyor. Bu kişi çok büyük bir destek olacak diyor. B harfinde, E harfinde, L harfinde bir erkek ama babacan bir erkek. Sözü geçen bir erkek sizin çok istediğiniz bir konuda destek olacak diyor. Özel yaşamınızda sıkıntıların olduğunu, ailenizle güzel, keyifli giderken bir anda sorun yaşadığınızı bana gösteriyor ama bu sorun yavaş yavaş aile içerisinde, bakın hane içerisindeki sorun yavaş yavaş dağılacak ama şöyle göstereceğim. Bakın gözleri görüyor musunuz? Ü ve S harfinde, M harfinde, T harfinde, Burada Ç harfinde bir kişinin gözü sürekli üzerinizde diyor. Geceleri gerçekten uyumaya korktuğunu ve tedirgin olduğunu gösteriyor. Sürekli böyle bir e, yorgun enerjidesin. Bu gözler seni yoruyor diyor. Dünkü videomu izleyin. Orada nazara ve yıldız düşüklüğüne karşı çok küçük bir şey anlattım. Bu denenmiş ve sonuç alınmış bir şeydir. Onu yapın lütfen. E, burada yorgun ve e, gerçekten enerjin tükenmiş bir şekilde kalktığını gösteriyor. Atamayla ilgili ya da bir yolla ilgili bir haber mi bekliyorsunuz? Önümüzdeki iki hafta içerisinde gözün aydın olsun, çok güzel bir haber gelecek diyor. Planlarınız var, ev hayaliniz var ya da gelecekle ilgili bakın burada hayallerinizin olduğunu gösteriyor ama elinize bir miktar para geçecek diyor. Bu paranın gelmesiyle beraber de diyor İnşallah bu hayaline, bu hedefine ulaşacaksın da diyor bize telveler. Tez vakitte olsun değil mi? Güzellikler. Kısmetinizde olan biri var. Ee, bu sizin kısmetinizde, nasibinizde diyor sevgili dostlarım. Kısmetinizde olan biri var ve şu an belirtmek isterim ki bu kişi gerçekten olması adına çok dua ettiğini gösteriyor. Niyeti çok temiz ve berrak olduğunu ve bu kişi gerçekten e, sizden yaşça büyük olduğunu da bana ayrıca gösteriyor. Dinleyicim erkek bayan hiç fark etmez. Lütfen uyarlayarak baz alın. Ve sanki e, bu kişiyle sizin aranızda biri yapacak da siz sonrası bir gurbete mi gideceksiniz? Ama bir uzağa gideceksiniz. Çünkü bu sizin kısmetinizde olan biri diyor. Olması için de çok dua ediyor. Biri vesile olacak, aranız olacak ama sonrası ya gurbete gideceksiniz ya da gurbetten biri gelecek. Bakın bu da olabilir. Ama burada bir sekiz vakite kadar hayırlı müjdelerin, şansların var diyor. Ve inşallah tez vakitte bu güzellikler gelsin değil mi? Aklınızdaki kişi şu anın enerjisiyle engel olan, bakın uzakta olan, engellenmiş olduğunuzu da söyleyebilirim. Kafasında gerçekten çok fazlasıyla karışık enerjiler yansıtırken çok fazlasıyla da üçüncü şahısların etkisi olduğunu da gösteriyor. Sizin burada çok ciddi bir soru işaretlerinizin olduğunu vurguluyor telveler bana. Ve gerçekten aranızda engellenmiş olan, aranızda yol engeli olan, üçüncü şahısların engeline takılan arkadaşlarım, kafanda fazlasıyla soru işaretleri var. Aslında yüreğini sızlatan, sızıyla uyuyorsunuz, sızıyla uyanıyorsun. Bu durum her ne ise ne yaşadıysanız e, kişi gerçekten kendi yapmış ama şimdi somut ve net engeller e, burada aranızda siz hala bir kısmı olarak şans bekliyorsunuz. Bir kısmı olarak da şans versem mi diye kendinizi de sorguluyorsunuz. Eğer ki arasa gelse ne yaparım, nasıl cevap veririm? Bir yoklama yapıyorsunuz. Ama Şunu da belirtmek istiyorum ki bunun kafası gidip geliyor. Ruh hali çok değişik çünkü başkalarının aklıyla hareket eden biliyorsunuz ki her zaman yarı yolda kalır. Çünkü bu kişinin özgür iradesiyle hiçbir zaman hareket edememiş. Hep birileri yönlendirmiş. Ya bu kişiyi kendi tarafından birileri mi istedi, birileriyle bir sohbeti, bir muhabbeti olup yanlışlar mı yaptı, bir şeyler yaşanmış ama burada. Şimdi bu kişi size adımı var. Bu kişinin bir adımı var. Burada on iki, on dört, on sekiz ve yirmi rakamları yansımış. Sanki özel bir anınızı kollayıp bir mesaj atacak diyor. Engeli kaldıracak, biraz sizi yoklayacak enerjinizi. Bir yeşil ışık yanacak bu kişiden ama çok karışık, endişeli bir yapısı var aslında bu ikilemde aklınızdaki kişi. Evet, yaklaşık olarak uzun vadedir elini neye atsan, elini neye böyle tutsan sanki elinde kalıyor, elinde kuruyor ve sanki arada bir işlerin rast gidiyor, tam böyle kıvama geliyor, tam olacak, haberler gelecek, tam iyiye gidecekken sıkıntı ve problem çıktığını gösteriyor. Ve şunu da belirtmek istiyorum ki bu sıkıntı, bu problem çıktıkça artık sende bir kitlenme noktası yansımış. Enerjiler çok zorluyor. Bakın e, burada on iki vadedir siz bu anı yaşıyorsunuz. on iki vadedir. Ama niyetlerine ulaşmana gerçekten az bir enerji kalmış. Yani bir anda da olabilir. Yani bir yılda olmayan bir anda olabilir. Bunu bir belirtmek istiyorum size. Ve gerçekten çok sıkıntı, artık diyorsunuz ki bir şeyler olsun, ben de artık yoluma bakayım, değil mi? Ee, bu dönem enerjisinde yıldızınız biraz hareketli olabilir. Sizi de neşelendirebilir. Yıldız yükseldiği zaman kişi keyifleniyor. Daha böyle kendini enerjik hissediyor. Düştüğü zaman da ne oluyor? Tıkanıklık yaşıyor. Ama işte bu tıkanıklığın sebebi tabii ki her zaman belirtiyorum, e, yıldızınızın düşüklüğünden diyor. Elini neye atsan, neyi çok istesen hep bir pürüz diyor. Tam evlilik aşamasına geliyorsun. Tam bir şey olsun istiyorsun. Tam bir işe başlayacaksın. Plan yapıyorsun, değil mi? Bir engel çıkıyor işte bu yıldız düşüklüğünden diyor. Ve e, yüreğiniz bu sıralar gerçekten çok fazlasıyla birikimden kaynaklı sıkıldığını gösteriyor. Lütfen İnşirah suresi çok okuyun. Şunu da belirtmek istiyorum ki e, burada olumsuzlukların arkasından gelecek aydınlık, gelecek güzellikler de var diyor. Ama birilerinin artık yüzündeki maske, yüzündeki artık bu arkadaki dönen oyunların da diyor bir ortaya çıkmasını istiyorum. Çünkü adaletli olması gerekiyor. Haklar teslim edilmesi gerekiyor diyorsun. F ve Z harfinde, F, Z harfinde, V harfinde, V harfinde, Özellikle burada İ ama I da olabilir. Tam çünkü üstünde noktası belirlenmemiş. Bir de burada Z harfi var ama o çok net çıkarken e, bakın bir de arkanızda aslan enerjisi yansımış. Bunu da bir belirtmek istiyorum. Bir güç alacaksınız bu kişiden, bir destek alacaksınız. İkilemde kaldığınız, sıkıntıda olduğunuz, artık kafanızı karıştıran durumlarla ilgili de şifalanma yönünde bir başlangıç enerjisi var diyor. Ve şimdi şunu da belirtmek istiyorum ki bakın, e, evet, biri var. Bu sizinle sürekli laf dalaşında ya da sürekli gözleri sizin üzerinizde. Buna karşı kalbinizin ısınmadığını gösteriyor bana telveler. Bu kişi size kurulmuş, bu kişi size takılmış, takıntı yapmış size. Ya bulunduğunuz apartman ya da bulunduğunuz iş ortamı, bir dikkat edin. Kim, siz bunu çok iyi hissedebilirsiniz. Kalbinizin ısınmadığı, kimle bir e, burada küçük bir tartışma yaşadı. Bir, bir şeylerin e, artık yaşanmışlığına göre alın. Ama siz bunu biliyorsunuz. Isınmadığı bir kalbiniz var. Bu kişi size bir sıkıntı verecek. Sanki size böyle bir e, tartışmanın ortasına çekebilir. Haklıyken sizi haksız duruma düşürebilir. Lütfen, o kadar emek vermişsiniz burada. E, bir anda oyunun içerisinde de kendinizi bulabilirsiniz diyor oyunun içerisinde. Siz zaten oyunu biliyorsunuz. Oyunu kurallarına göre oynayın. Bu kişi inlik ve cinlik peşinde. Sizi oradan göndermek yerine başka birini getirmek gibi ya da bulunduğunuz yerden çekip gitmenizi istiyor. Orası e, tamamen yaşadığınıza göre alın. Ama inlik ve cinlik düşünen kişi, siz burada dik ve net durursanız, oyununa düşmezseniz siz kazanacaksınız. Bazı yüzlerdeki artık maskeler yavaş yavaş da düşecek. Burada bir hak bekleniliyor. Özellikle bu benim hakkımdı, neden ben dışlandım, hakkım olanı alamıyorum diyorsunuz. yirmi iki ile beraber burada hakları alma konuları konuşulacak. Büyüklerle ya da sizin yaşadığınızda artık bu hakkınızı kim elinizden aldı? Bir araya geleceksiniz, bir konuşma yapacaksınız diyor bize telveler sevgili dostlarım. Yıldızınız yüksek, şansınız bol olsun. Dilerim her şey gönlünüzce olsun. Sizlere dua eder, dua beklerim. Bir mümin bir müminin gıyabında ettiği dualara melekler de amin dermiş. Birbirimiz için dua edip amin diyelim sevgili dostlarım. Sizleri seviyorum. Vaktinize, yüreğinize, zamanınıza sağlık. İyi ki varsınız ve ben gerçekten iyi ki sizlerleyim ama burada lütfen videolara beğeni atarak, lütfen paylaşım yaparak, bunların hepsi ücretsizdir. Destek çok önemlidir. Deriz ya, her şey el birliği. El birliği olursak, destek olursak bir sonraki videolarımızda da daha böyle kendimizi enerjik hissetmiş oluruz. Eğer beğendiyseniz, evet bu kız sesi bana uyuyor, bu çok güzel, evet dediğiniz noktalarda, yani bu zoraki de değil, bunu da bir belirtelim değil mi? Sizleri seviyorum. Hoşça kalın, sevgiyle kalın. Dediğim gibi cumartesi, pazar, pazartesi müsait olmasam da salı gününe kadar bir video daha yükleyeceğim inşallah. Hoşça kalın.